Merhaba arkadaşlar, Hareket Kontrol Sistemlerinin Temelleri dersinin dördüncü videosuna hoş geldiniz. Ee, geçen hafta, geçen derste sürme yöntemlerinde kalmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. İlk başlığımız sür-, sürme yöntemleri. Sonra doğrudan sürme ve e, döner hareketli sürmeye bakacağız. E, mekanik sistemler, doğrusal sistemler ve döner sistemler olarak iki ana grupta tanımlanır. Omega M motor açısal hızı, omega Y yükün açısal hızı, e, M Y M motor miline indirgenmiş yük momenti, M Y de yük momentidir. E, J M motor atalet momenti ve J Y yükün atalet momenti olmak üzere sanayide sıklıkla karşılaşan sürme yöntemleri ve bunlara ilişkin sonuçlar aşağıda verilmiştir. İlk sürme yöntemimiz doğrudan sürme. Bu tür sistemlerde elektrik motoru yüke direkt bağlanır. Motor hızı ile yük hızı aynıdır. Toplam atalet moment, toplam atalet motor eylemsizlik ve yük eylemsizliklerinin toplamına eşittir. Bunu aşağıda göreceğiz. E, hızları aynı demiştik. E, döner hızları da aynı çünkü birebir bağlılar gördüğünüz gibi. Yani açısal hızları, e, motor hangi açısal hızda dönüyorsa yük de aynı açısal hızda dönecek. E, birebir bağlı bir sistem demiştik. O yüzden motor miline indirgenmiş yük momenti ile yük momenti birbirine eşittir. E, farklı sistemlerde, e, örneğin kayış kasnak sisteminde bu farklı olmayabilir, farklı hesaplamalar yapmamız gerekebilir. E, atalet moment toplamı da e, motor atalet momenti ve yük atalet momentinin toplamına eşittir. Aktarım elemanları üzerinden döner harekete göz atalım. Motor ile yük arasında dişli mekanizması içeren harekettir. Çevrim oranının birden farklı olduğu sistemlerde yük ataletinin motor miline olan etkisi çevrim oranının karesidir. Ü dediğimiz çevrim oranı farklı isimlerde olabilir. Örneğin I diye başka kaynaklarda I ismiyle görebiliriz. E, çevrim oranı e, motorun açısal hızının e, yükün açısal hızına bölümünden bulunur. Motor miline indirgenmiş yük momenti ise yük momenti bölü çevrim oranı çarpı verimdir. Burada e, nü'nün dişlisi, dişlinin verimi olduğunu söylemiş. Motor miline indirgenmiş atalet momenti ise e, yük atalet momentinin çevrim oranı karesine bölümüdür. Toplam ataleti hatası olarak hesaplayabilmek için dişlerin atalet momentlerine dikkate alınması gerekir. Dişli mekanizmalarına ait atalet momentleri genellikle üretici firmaların kataloglarında verilir. Buna göre toplam atalet momenti e, <clears throat> motor atalet momenti artı e, motor dişlisinin atalet momenti artı Yük ve yük dişlisinin atalet momentinin toplamının bölü çevrim oranının karesidir. Burada sırasıyla bunları belirttik. E, motor dişlisinin atalet momenti ve yük dişlisinin atalet momentidir. Ataletin hareket kontrolündeki önemine değineceğiz. Kontrolde kararlılığı bozan ve salınımlara sebep olan en önemli etken enerji biriktiren elemanların sisteme olan etkisidir. Hareket kontrolünde enerji biriktiren sistemler, doğrusal sistemler ve döner sistemler olarak iki ana grupta tanımlanır. Hareket kontrolünde yük momenti ve atalet momenti sonunda tahrik motoruna indirgenir veya yansıtılır. Sürekli halde hiç, hiçbir etkisi olmayan atalet momentinin geçici durumlarda çok önemli sonuçları görülür. Motor momenti hesaplanırken sürekli hal için gerekli olan sürtünme momentinin yanı sıra atalet momentinin oluşturduğu tepki momenti de dikkate alınmalıdır. Aslında burada önemli bir e, vurgu var. Sürekli halde hiç, hiçbir etkisi olmayan atalet momentinin geçici durumlarda çok önemli sonuçları görülür. Yani sürekli hal dediğimiz e, motorun hızla döndüğü örneğin e, sadece ortamda sürtünmenin oldu. Yani motor sadece sürtünmeyi yeniyor ve burada atalet momentinin e, aslında büyük etkilerini görmeyiz ama geçici durumlarda büyük etkilerini görmüş oluruz. Elektrik devrelerinde maksimum güç transfer edilebilmesi için iki sistemin empedanslarının uygun olması gerekmektedir. Enerji üreten ve tüketen kaynakların iç dirençlerinin ya da empedanslarının birbirine eşit olması durumunda maksimum güç aktarılabilir. Bu maksimum güç transfer teoremidir. Bunun mekanik sistemlerdeki karşılığı ise enerji aktaran sistemlerin momentlerinin uyumudur. İki sistemin moment uyumunun sağlanması durumunda maksimum güç transfer edilebilir. Yük ataleti ve motor ataleti arasındaki oran beşten büyük seçilmemelidir. Aksi halde sistemin kararlı çalışması güçle, e, güçleşir. Burada yük ataleti ve motor ataleti, ataleti arasındaki oran beşten büyük seçilmemelidir demişiz. Yani sistemin kararlı çalışması için. E, <clears throat> ayrıca motor e, ataleti yük ataletinden kesinlikle büyük olmalıdır. Bu oran beşten fazla olmamalıdır. Ayrıca mekanik gücün döner harekette moment çarpı açısal hız, lineer harekette kuvvet çarpı hız olduğunu biliyoruz. Böyle olduğu düşünülürse sistem gücü ne kadar büyük olursa olsun çıkış momentinin yük momentinden küçük olduğu durumlarda güç aktarılamaz. Hızlan, hızlanmanın oluşabilmesi için motor momenti eksi yük momenti eşittir atalet momenti çarpı açısal hızın ivmesi.
Motor momentinin yük momentinden büyük olma zorunluluğu vardır. Burada açıldı belirtmiş. Şimdi e, güzel bir örneğimiz var burada. Aslında bu yukarıda belirttiğimiz e, <clears throat> moment kavramını ve güç kavramını daha iyi anlamak için ona göz atalım. Örneğin bir yarış otomobilinin motor gücü bir traktörden çok yüksek olmasına karşın sırt sırta bağlandığında yarış otomobili traktörün arkasından sürüklenir. Yani yarış otomobili burada bir örneklemişim. Genelde gördüğümüz değerler. Traktörün e, motor gücünü bin cc, yarış otomobilinde motor gücünü beş bin cc olarak düşünebiliriz. Aslında arada beş kat fark var. Yarış otomobili çok daha motor, motor gücü olarak güçlü. Ama buna karşın e, ikisini sırt sırta bağladığımızda, yani örneğin sağ tarafta <clears throat> e, yarış otomobili olsun, solda traktör olsun, yarış otomobili traktörü çekmeye çalıştığında e, birden çok hızlanır ama onu çekemez. Belki yerinden oynatamaz veya çok daha ağır hareket ettirebilir. Ama tam tersi durumda, yani e, traktör motoru yarış otomobilini çekmeye çalıştığında çok daha küçük, küçük bir motor gücüne sahip iken rahatlıkla çektiğini görürüz. Ama ikisini yan yana konup e, bir yarış yaptırılmak istenirse burada tahmin edeceğimiz gibi yarış otomobili e, traktör daha belki yerinden kalkmadan, kalkışını yapmadan çok daha yüksek hızlara ulaşmış olur. Burada da aslında moment kavramını e, daha iyi anlamış oluyoruz. Yüksek momentte <clears throat> daha düşük motor gücüne sahip olmasına rağmen e, çekiş olarak yarış otomobilini çekebilir. Ama burada düşük moment, yüksek e, motor güçlü yarış otomobili hızlanma olarak bundan kat kat çok daha iyidir. E, şimdi hız profillerine e, geçiş yapacağız. Onlara göz atacağız. Pozisyonlamada kullanılan hız, ivme, moment gibi değişkenler sürücü tarafından değişik hareket profillerine göre kontrol edilirler. Bu bölümde hareket kontrol tekniğinde sıkça kullanılan hız profilleri tanıtılmaktadır. İlk olarak üçgen hız profiline bakalım. Bu hız profilinde sistem belirli bir ivmeye hızlanır, belli bir hıza ulaştıktan sonra ise aynı ivmeyle yavaşlar ve durur. Üçgen hız profili kısa mesafeler ve yüksek hızlı uygulamalar için uygundur. Burada görüyoruz, doğrusal bir ivmeyle hızlanıyoruz. Yavaşlamak istediğimiz anda yine doğrusal bir ivmeyle e, yavaşlıyoruz. İkinci olarak trapez hız profiline göz atacağız. Bu en e, sık kullanılan hız profillerindendir. Bu hız profilinde sistem önce belirli bir ivmeyle hızlanır. <clears throat> Burada görüyoruz. Sonra sabit hızda bir süre devam eder ve sonra aynı ivmeyle yavaşlar. En sık kullanılan hız profillerinden bir tanesi olduğunu hatırlatmış. Ee, burada görüyoruz <clears throat> e, bir ivmeyle hızlanıyor. Yavaşlamak e, istemeden önce sabit bir hızda hareket ediyor. Ondan sonra yavaşlıyor.
S rampa hız profiline göz atalım. <clears throat> Bu hız profilinde sistem sabit bir hızla farklı ivmelerle hızlanır. Bir süre sabit e, bir süre sabit hızla hareket ettikten sonra simetrik şekilde yavaşlar. Özellikle ivmelenme esnasında yükün yumuşak kalkış ve duruşlarıyla hareket etmesi gereken durumlarda kullanılan hız profilidir. Yük ataletinin çok büyük olduğu durumlarda bazen zorunlu olarak bu kullanılır. S eğrisi yükün durumuna göre ayarlanabilir. Yani çok daha büyük yüklerde aslında burada bir tır örneği vermişim. Yani tırı gözümüzde canlanın, birden hızlandığını, birden yavaşladığını e, göremeyiz. E, burada muhtemelen hasarlara yol açacaktır. Aslında yavaşça bir hızlanma, durmak istediğinde yine bir sabit hızla gidecek ama bu sabit hızla da yine değişken bir ivmeyle yavaşlayarak sabit hız, ondan sonra yavaşlamak istediğinde yine birden yavaşlama değil ama yavaş yavaş yavaşlama şeklinde ilerler. Ee, S E hız profili. Bugün notlarda geleceğimiz yer buraya kadardı. Şimdi bir tane animasyon göstermek istiyorum size arkadaşlar. E, bu aslında fabrika otomasyonlu işlediğimiz şeyleri gözümüzde daha iyi canlanabilsin diye. Aslında ne kadar büyük, ne kadar <clears throat> e, milisaniyelik işlemler, yani hataya yer vermemesi gereken işlemler yapıldığını video sonunda görmüş oluyoruz videoyu izlerken. Burada biraz hızlı bir video ama gözüme çarpan şeyleri size aktarmaya çalışacağım. Dersimize bağlantı kurmaya çalışacağım. Şimdi <clears throat> e, burada bir yürüyen bant görüyoruz. Burada sensörleri görüyoruz, sensör okuyucuları. E, buraya geldiğimizde bu esnada bu belli mesafede olması gerekiyor buradaki çikolataların. Yani burada e, aralarında çok boşluk olarak da buraya gelebilirler veya e, araları çok sık olarak da buraya gelebilirler. Burada bir ağır çekimde oynatalım, görebileceğiz muhtemelen. Birden e, hızlanıyor veya yavaşlayabilir. Yani bu sensör okuyucuların gönderdiği sinyale göre aralarındaki bo- boşluk aynı mesafelere geliyor. Burada muhtemelen görebileceğiz bunu. Bakın birden hızlanıyor burada. Tekrar aynı hızımızı alalım. Burada alüminyum paketlemeleri görüyoruz, kesmesini. Ne kadar hızlı ve büyük işlemler olduğunu görüyoruz aslında. Çok kompleks bir yapıya sahip.
Bu da vakumlama aracılığıyla alıyor kartonu. Bu da aslında bir <clears throat> kayış kasnak benzeri bir sistemde paketlemeyi sağlıyor. Bakın burada oynar bir gerdirme aleti var aslında buradaki duruma göre. Muhtemelen bu da oynar bir gerdirme aleti. Yani daha fazla gerdirip gerginliği sağlayıp kayış kasnağı korumuş oluyor. Az önce de gözüme bir şey çarptı aslında. Ee, burada muhtemelen hatalı ürünleri ayırıyor. Bunu da sensör okuyucular yardımıyla yap-, yapıyor ve hatalı, e, ürünleri başka bir tarafa aktarıyor. Sağlıklı ürünleri, e, ilerletmeye devam ediyor. Evet, sonuna geldik. Son kısma. Burada yine vakumlama aracılığıyla paketleri yerleştiriyor. <clears throat> E, bu videoyu izletme amacım da e, söylediğim gibi başlarken aslında e, ne kadar hataya yer vermeyen, ne kadar büyük kompleks bir otomasyon, ne kadar kompleks bir yapı olduğunu büyük ölçeklerde ben görmemize olanak veriyordu. Güzel bir videoydu. Bugünkü dersimiz buraya kadar da diğer dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.